Kıymetli misafirlerimiz, Grup Furkan programına başlamadan önce Grup Furkan'ın solisti Abdullah Ülker Beyefendi ile kısa bir söyleşi yapacağız. Kendisini yanımıza alıyoruz. Hocam buyurun. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi ve Grup Furkan'ı bize tanıtır mısınız lütfen?
Abdullah Ülker, Gaziantep'liyim. 34 yaşındayım. 97 senesinde hizmetimizle, cemaatimizle tanıştım. O günden sonra Allah'ın verdiği nimeti Allah yolunda kullanmaya başlamayı lütfetti Rabbim bana. 97'den beri Grup Furkan'ın içerisinde yer alıyoruz. 2008 yılında ilk albümümüzü yaptık. İkinci albümü 2010 yılında yaptık. İnşallah internet sitesinde de zaten yayınlandı. Üçüncü albümümüzü tamamladık. Allah'ın izniyle 2-3 hafta gibi kısa bir süre sonra çıkacak. Şu an İstanbul'a gönderdik. Tamamlanacak inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Rabbim emeklerinizi, gayretlerinizi artırsın inşallah. Yerinizi alıyoruz.